T F F'den yapılan açıklamaya göre, Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen törende, T F F Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu ile Katar Futbol Federasyonu Başkanı Jassim bin Raşid Al-Bueyneyn, iki ülke futbolu arasındaki işbirliğini güçlendirmeyi amaçlayan anlaşmaya imza attı. Törene T F F Başkan Vekili, İcra Kurulu Üyesi, FIFA ve UEFA ilişkileri, Dış İlişkiler ve Sağlık İşlerinden Sorumlu Yönetim Kurulu Üyesi Zehra Neşe Kavak ile T F F Genel Sekreteri Abdullah Ayaz ve T F F Dış İlişkiler ve Milli Takımlar İdari Direktörü Buğra İmamoğulları da katıldı. İşbirliği anlaşması kapsamında futbolu ilgilendiren tüm alanlarda iki federasyonun ortak çalışmalar yürütmesi, karşılıklı bilgi ile deneyim paylaşımında bulunması ve ortak projelerin hayata geçirilmesi hedefleniyor. Anlaşmayla federasyonlar arasındaki ilişkilerin daha da güçlendirilmesi amaçlanıyor. İmza töreninin ardından, Türkiye Futbol Federasyonu ve Katar Futbol Federasyonu başkanları arasında karşılıklı hediye takdimi gerçekleştirildi.